Azizliğini bilmek büyük meziyet tabii. Cahillik de var. Ne diyorsun oğlum?
Anne.
Affetmek büyüklüktendir. Büyüklük bende kalsın.
Gelin dizimizin yeni bölümünde, Hançer konakta kaldıkça yeniden yakınlaşmalar yaşanacak, bu süreçte Cihan Hançer'in yaraladığı yerden onarmaya çalışacak, Cemil Hançer'in konaktan dönmesi isteyecek, ama Derya bu engel olmayı başaracak, Derya ve Cemil'in arası Derya'nın çabasıyla yeniden düzelecek, öte yandan Gülsüm Beyza'yı asla ele vermeyecek, Beyza Hançer için daha tehlikeli adımlar atacak, Hançer Beyza hamile olduğu için Cihan'ın ona iyi davranmasını isteyecek, Mukadder ise Nusret'le yeniden yüzleşmek zorunda kalacak, Nusret konağı Beyza'nın üzerine yaptırmayı başaracak. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.